Selamlar. Bu videonun açılışını mutfaktan yapıyoruz. Çünkü bugün efsane bir yemek yapacağız. Bugün fellah köftesi yapıyoruz. Eldivenimi takarak işe başlıyorum. Eldivenim yırtık. Parmağım buradan çıkıyor. Bir videonun içerisinde göstermiştim fellah köftesini. Akşam yemeği olarak yapmıştım. Orada da bahsetmiştim. Eren bu köfteye bayılıyor. Bu akşam çok mutlu olacak bu köfteyi yaptığım için. Malzemelerimi ben tezgahın üstüne hazırladım. Sıcak suya ihtiyacım olacak. Sıcak suyumu da ocağa koydum. Şimdi hemen size malzemelerimi gösteriyorum. Bir su bardağı ince köftelik bulgurum var. İrmiğim var ama benim irmiğim bu kadar kalmıştı. İrmiğin miktarını artırırsanız köfte hamurunu daha fazla elde etmiş olursunuz. Yani az olmasının herhangi bir sorunu yok. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2,5-3 kaşık yemek kaşığıyla unum var. Unu hamurumun durumuna göre tekrar ekleyebilirim. Bir tane de yumurtam var. İçerisine ekstra olarak baharatları ekleyeceğiz. Şimdi böyle leğenimi aldım. Hemen şu suyumu kapatıyorum. Suyum zaten kaynadı. Sizin açınızı da arka tarafa alacağım ki malzemeleri daha net görün. Önce bulgurumu ekledim. Üstüne irmiğimi ekledim. Birazcık su gezdiriyorum. Sıcak su ki yoğurmamızı da kolaylaştırsın. Şöyle. Çok da eklemeyelim. Yoksa unu fazla alır. Bu sefer de daha çok un tadı gelir. Bunu bu şekilde ıslattım. Şöyle bir karıştırıyorum. Belki birazcık daha koyabilirim sıcak su. Şöyle bir karıştırayım iyice. Ben çok fazla yapmayacağım. Zaten 2 kişiyiz. Yani bize birer tabak bile çıksa yeterli. Bunu bu şekilde ben videoyu durdurduktan sonra da biraz böyle çatalla bastıra bastıra karıştırdım. Yoğururken de yumuşayacak zaten. Hemen baharatlarımı getiriyorum. Ben normal şartlarda kimyon seven birisi değilim. Ama Eren kimyonu çok seviyor. Yani kimyon benim hayatımda yok diyebilirim. Ama bugün onun hatırına kimyon da atıyorum. Karabiber atıyorum. Tuzumu ekliyorum. Ben pul biber eklemeyeceğim. Çünkü biber salçam birazcık acı. Ben de acı seven bir insan değilim. O yüzden eklemiyorum. Hemen bunu yoğurmaya başlıyoruz. Bunu bu şekilde yoğura yoğura yumuşatacağız. Yumurtamızı falan da ekleyeceğiz ya. Bunun o yüzden birazcık soğumasını bekleyeceğim. Hem ben böyle yoğuracağım, bulgurumu yumuşatacağım. Hem de bu birazcık soğumuş olacak. En son yumurtamı ekleyeceğim. Çünkü sıcakken yumurtayı eklemek olmaz. Yumurta içinde var ama şöyle düşünün. Hani bulguru ıslattık falan, bunu bu şekilde yiyeceğiz mi? Yumurta çiğ çiğ gelecek gibi bir şey aklınıza gelmesin bilmeyenler için. Köftemizi suda haşlayacağız çünkü. Ne olacak? Böylelikle yumurta da içinde pişmiş olacak zaten. Çok güzel bir tadı var. Biliyorsunuz Eren Adanalı, Adana'da doğmuş büyümüş. Bu da oraya has bildiğim kadarıyla fellah köftesi. Tahminimce Adana'da fellahlar var, Araplar. Muhtemelen onların bir yemeğidir diye düşünüyorum. Eren de size anlatır zaten yerken. Ben çok fazla hikayesini bilmiyorum. Bu şekilde böyle yaptım. Bakın şu an zaten kıvam tutmuyor. Bunu birbirine yapıştıracak olan tamamen yumurta ve un. Şöyle yaptım. Şimdi salçamı ekliyorum. Biber salçam, domates salçam. Başlıyoruz karıştırmaya. Eren de ben de severiz salçalı şeyleri. Biraz da böyle şey vardır. Eren'de de bende de. Yemeklerdeki renk muhabbeti. Yani bir yemeğin rengi bozsa, <laughs> yani birazcık böyle şeyse, bozuksa, pembemsi falan, biz kırmızı olacak eğer salçalı bir yemekse yediğimiz. Ben bunu hızlıca bir yoğurup geliyorum. İyice yoğurdum, iyice soğuttum ve geldim. Şimdi yumurtamı kırıyorum. Bu sırada hemen unumu da ekleyeceğim. Şöyle önce birazını, yani ne kadar bu? 2 yemek kaşığı kadarını ekledim. Tekrar başlıyorum yoğurmaya. Videoyu durdurup hamurumu ben bir 10 dakika kadar yoğurdum. Maske artık elimde parçalanıyor. Artık böyle macun kıvamını aldı. Bu olur artık. Tüm malzemeyi doğru koymuşuz yani. Yine birkaç deneme yapacağım şimdi. Eğer olmazsa kalan bir yemek kaşığı unumu da üstüne ekleyeceğim. Hemen eldivenlerimi değiştirip geliyorum. Eldivenim bitmiş. Buraya unlamış olduğum tepsimi aldım. Köftem burada. Şimdi köftemi nasıl yaptığımı önce yakından göstereceğim size. Bakın bu da maske nereden çıktı? Maskeye o kadar alıştık ki eldivenin yırtık kısmından elime giren parça. Şimdi bunu böyle aldık. Yuvarlıyoruz. Bakıyoruz dağılacak mı? Herhangi bir dağılma yok. Demek ki yapmışız. Bunu yuvarlıyoruz. Serçe parmağımızı böyle bastırıyoruz ve köftemiz hazır. Şöyle bunu hemen unladığımız tepsiye atıyoruz. Şimdi ben bunu hızlı hızlı yapacağım. Siz de hızlı hızlı izleyeceksiniz. Bu açıya geçmeye karar verdim. Hemen hızlı hızlı size bunları yapıp buraya atacağım. Şimdi kızlar şöyle yapalım diyorum. Ben bunları bu şekilde yapayım. Tekrar bir yakından göstereyim. Sonra bitmiş halini size göstereyim. Yoksa çok uzun sürecek. Hamurum birazcık fazla çünkü. Hemen bakın elimde yuvarladım. Bakın elimize kına yakmış gibi oluyor. Elimde yuvarladım. Serçe parmağımı bastım. Bu. Hemen ben bütün hamurumu bitirip geliyorum. Evet. Ben köftelerimi bitirdim. Ben bu kadar az yaptım. Yani verdiğim ölçüde yaparsanız sizin de bu kadar olacaktır. Biz iki kişiyiz dediğim gibi iki tabak olsun yeter. Burada suyumu kaynattım. Hemen şimdi köftelerimi suyuma ekliyorum.
Köftelerimi suyumun içine attım. Şöyle bir karıştırdım. Şimdi bunlar haşlanacaklar. Böyle yukarı yukarı kendilerini atıyorlar. Oradan anlayabilirsiniz. Ben suyuma tuz eklemedim. Çünkü hamuruma eklemiştim. O yeterli olacak. Gördüğünüz gibi suyu gördü. Şu an sıcak suyu gördü ama hala dağılmadı. Çünkü mis gibi köftelerimiz var. Şöyle bir göstereyim size. Bunun üstünde de durmuyor ama. Bakın parmağımızla böyle bastırdığımız için böyle tatlı bir şekilleri oluyor. İsterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz ama bence böyle daha güzel. Hemen pıt diye parmağınızı batırıyorsunuz. Şimdi ben bunun altını iyice kıstım. Haşlanmaya bırakıyorum. Haşlandıktan sonra sosumuzu yaparken tekrar görüşelim kızlar. Köftelerim haşlandı. Ben de tekrardan geldim. Şimdi haşlanan köftelerimi şöyle aldım ben. Tenceremin içerisindeler. Burada bekliyorlar. Şimdi biz de burada sosunu yapacağız beraber. Hemen malzemelere geçelim. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Biraz domates salçası, biraz da biber salçası ekledim. 4 diş sarımsak dövdüm. Sarımsaklarımı da ekledim. Şimdi ocağın altını açıyorum. Şimdi bunu bu şekilde yaptım. Siz salça miktarını artırabilirsiniz. İçerisine domates rendesi de ekleyeceğiz. Ama malum kış aylarındayız. Domateslerin içi zaten bembeyaz. Domatesler güzel değil biliyorsunuz. O yüzden ben dolabımda domates sosum var. Onu ekleyeceğim. Ev yapımı bir sos. İçinde domates, biber, kapya biber ve sarımsak var. Biraz da ondan ekleyeceğim. Sosunu biraz bol tutacağım. Çünkü eşim de ben de bol soslu seviyoruz. Böyle çok kuru, yavan yavan sevmiyoruz açıkçası. Şimdi tekrar geliyorum. Şöyle domates sosu biraz önce bahsetmiştim. Çok şükür sosu açtık. Şöyle bolca 1, 2, şöyle bir yandan karıştırayım. Salçayla domatesim birbirine karışsın. Köftelerimi tabağıma aldım. Evet, geldik videonun kapanışına. Fellah köftemiz bu şekildeydi. Ben üstüne hem limon sıkıp hem yoğurt koyarak yemeyi seviyorum. Ama Eren sadece limon sıkıyor. Bu böyle yenir diyor. Yoğurt tamamen benim üstüne eklediğim bir şey. Ama denemenizi tavsiye ederim çünkü gerçekten lezzetli oluyor. Biz şimdi köftelere doğru gidelim. Bir yandan gözüm tabakta. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.